Öztürk, bir son dakika gelişmesi de var ekranda, CHP kurultayına tedbir talebine red diye 6 Nisan için Lütfü Savaş ve iki delegenin başvurusu reddedildi diyor.
Evet. Tamam. Bu da önemli. Şimdi zaten biz İstanbul'daki mesele artık bir yargı meselesi. Devam edeceğiz ama CHP'nin ve Türkiye'nin gündemi gelip dayanıyor. Bu sefer 6 Nisan'da kurultay olacak mı olmayacak mı meselesiydi. <clears throat> Ve Lütfü Savaş o 4-5 Kasım'daki kurultayı da mahkemeye götüren bir CHP'li. <clears throat> İlginçtir, o da bir CHP'li. Eski Hatay Milleti Belediye Başkanı. CHP'liler o kadar büyük bir rekabetin içerisindeler ki, yani ben buna iç savaş diyorum, kızıyorlar. Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu, Özgür Özel, İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu, efendim Özgür Özel, Mansur Yavaş, İmamoğlu, Mansur Yavaş rekabeti derken geldik büyük kurultayda delegenin iradesine ipotek kondu şikayeti ve efendim ifadeleriyle bir mahkemelik olmuş bir kurultay var. Bu kurultayın iptal olma ihtimali arttığı için, kendi ifadesini söylüyorum Özgür Bey'in, partimize kayyum atanma ihtimali olduğu için onu püskürtmek niyetiyle 6 Nisan'da olağanüstü kongreye, kurultaya gidiyoruz diyen bir Özgür Özel var. O kongreyi de, o kurultayı da mahkemeye taşıyanlar var CHP içerisinde. Ve biz Türkiye'de bambaşka şeyler konuşmamız gerekirken, örneğin işte terörsüz Türkiye meselesini konuşmamız gerekirken, bu beladan nasıl kurtuluruz, kardeşliği nasıl pekiştiririz konuşmamız gerekirken CHP'nin içerisindeki iç savaşla gündemimizi dolduruyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.